Doğduğum yere geçtim.
Tamam. Gel bakalım arkadaş. Bu ne? Çok atıyor.
Ben evladım arkadaş ölürsün.
Emine susabilir misin? Dın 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 dın. Yemedi. Kaçın. Oha. Baba yapma. Mermi yemiyor. Uy.
Yedim.
Hayır. A V M'liyim ya.
Bunu nasıl?
Yapma be. Adam ölümsüz. Ay.
Yok tava yok. Tava yok bu.
Benim mermim yok Emine. Ne yapıyorsun?
Neredesin?
Emine ya. Adamın roket atarı var.
Senin bir bokun yok. Bu roket atan benim artık. Aşk amayı tönmüş don. Aşk amayı tönmüş bidon. Canım yok vurma. Ya! Sana bu.
Sus lan. Sen de roket kullanıyorsun.
Beni göremez yere geçebiliyor. Beni burada göremezsin.
Nerede?
Bak.
Hani?
Ben göremiyorum.
<laughs> Salak. Hayır.
Allah Ekber. Bum. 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 Bum.
Yeah!
Bokluk yapma.
Canım gözükmüyor. Canım gözükmüyor diyorum. Canım az. Görürsün sen sen. Aa ben kazandım.
Nasıl olur?
Ben öndeydim, süre bitti.
Tekrar.
Tamam arkadaşlar, tekrar yapalım. Ağlıyorlar ya.
Ben inşallah Fatih olurum.
Ben şuradan mermi atayım bakalım.
Ben inşallah Münir M dört vermiş Allah bence.
Sen gelene kadar ben şuradan mermimi depoluyorum. Bakalım mermilerimiz yerinde, şeylerimiz yerinde.
Münir mermi.
Vektör yerine bunu alacağım.
Münir mermi istiyorum ben.
Sen çık. Emine senin mermin var. Hazır ol, hazır ol.
Ama M dört diyorum ben, M dört.
Aa dur sana istek göndereyim.
Şimdi senin adını ettim Tombik. Tombik senin adını ettim.
Göreceğiz kim kime dumdumaymış Emine. M K çektim ben de bu sefer. Emine ben de bu sefer M K çektim.
Ne? Bana bir şey yok getirdim.
Zaten sende roket vardı ya. Team match. Let's go.
Gold. Gene mi aynı yer?
Zaten.
Bu A V M yasak.
No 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 no.
M K da yasak. Bütün şeylerde.
Sus lan.
Sen gördüm.
Sen neredesin?
Senin. Ne? Lan ne? Bokluk yapma. Bok sana bilgi. Güney. Güney, güney. Güney. Güney dile. Ben kaybım. Ben kaybım. Ben kaybım.
Emine ne yapıyorsun?
Ya böyle kenara geçme.
Bağırma. Emine ne yapıyorsun? Yapma.
Lan dur mermi yani. Bok gibi.
Bana ne? Sen de benim mermimi yeniletmiyorsun.
Ben yeniletiyorum.
Son şey bu. Son vuruşum benim.
Bunlar ne boşuna boşuna. Senin ben havaya!
Bağırma.
Lan bok musun?
O du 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 du.
Ya! Lan bok musun?